Erdoğan'la Putin görüştü. O görüşmede bazı kararlar alındı. Bazı şeyler konuşuldu ama biz hala ne konuşuldu bilmiyoruz. Belli başlı maddeler. Çünkü muğlak. Nasıl bir karar alınmış bir fikrimiz yok. Ve Batı medyası sürekli bu görüşmeyi takip etmeye, irdelemeye, sorgulamaya ve Batı kanadındaki diplomatlar üzerinden bir takım haberler yapmaya devam ediyor. Financial Times yine bu meseleye temas etti. Diyor ki Avrupa çok rahatsız. Batı, Türkiye ile Rusya arasındaki ekonomik anlaşmalardan rahatsız. Şimdi bir anlaşma yok aslında, ekonomik bir anlaşma falan yok. Bunu söylüyoruz altını çizerek. Sadece Rus Merkez Bankası'nın şu efendim Mir sisteminin e, Türkiye'de de uygulanmasının e, önü açıldı. İki Merkez Bankası bu konuda karar aldılar. E, Rus vatandaşlar rahat rahat, turistler yani Türkiye'ye gelen e, kartlarını kullanabilsinler diye. Bu Visa kartı alternatif geliştirilmiş bir kart. Mir sistemi yani e, Rusya Merkez Bankası. Fakat ısrarla hayır, bir anlaşma var diye düşünüyor Batı ve bunu da medya üzerinden sürekli gündemde tutuyor. Şimdi bakınız, diyor ki Financial Times, TÜİK'ten alınan verilerle son üç ayda Rusya ile Türkiye arasındaki ihracata vurgu yapılmış ve bunun Batı'yı rahatsız ettiği belirtilmiş. Evet, Financial Times Türkiye'nin Rusya'ya ihracatının son üç ayda geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde kırk altı arttığını ve bu durumun batılı ülkeleri kaygılandırdığını yazmış. Gazetenin Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK'in yani derlediği ihracat verilerine göre Mayıs-Temmuz döneminde Türkiye'nin Rusya'ya ihracatı iki milyar doları aşmış. Bakınız, Mayıs-Temmuz döneminde Türkiye'nin Rusya'ya ihracatı iki milyar doları aşmış bu dönem geçen seneye göre. Sadece Temmuz ayındaysa Rusya'ya yapılan ihracat geçen yılın aynı ayına kıyasla yüzde yetmiş beş artışla yedi yüz otuz milyon dolara yükselmiş. Financial Times bazı Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'den Rusya ile ilişkisi hakkında bilgi istediğini yazmış. Şimdi diyor ki batılı diplomatlar, bazı batı başkentlerindeki işte hükümet yemi yetkilileri Türkiye'den bazı izahatlar istiyor. Ne anlaşma yaptınız? Biz bir şey bilmiyoruz. Orada ne konuştunuz siz dört saat? E, ne, ne kararlar aldınız? O bildirinin dışında bizim bilmemiz gereken bazı şeyler mi var? Bize bunu anlatın. Özellikle ekonomik noktaya vurgu yapıyor Batı. Çünkü bir yaptırım uyguluyor biliyorsunuz Avrupa Birliği Rusya. Ve bu yaptırımların da Türkiye üzerinden delineceğini varsayıyor Batı. Ama işte anlaşma orada öyle bir ekonomik anlaşma yok. Yani ama bir ihracat, ithalat var mı? E tabii ki var. Zaten verilerde de bunu görüyoruz. Türkiye ihraç ediyor. Çünkü Türkiye NATO'nun ve NATO içerisindeki tabii Avrupa Birliği üyesi ülkelerinin uyguladığı yaptırımların içinde yer almıyor. Yer almadığını da söylüyor zaten. Hava sahasını kapamıyor.
Rus turistlere e, vize e, e, bir takım zorlamaları yapmıyor. Rus turistler rahatlıkla Türkiye'ye gelebiliyorlar. Uçaklar rahatlıkla Türk hava sahasına girebiliyor, yolcu uçakları. Aynı zamanda e, Türkiye doğalgaz üzerinden de belli başlı başlıklar üzerinden de hiçbir yaptırımın içinde yok Rusya'ya yönelik. Ama belli başlı swaplar ve belli başlı hususlar üzerinde evet Türkiye o yaptırımlara uyuyor. Fakat bu bir rubleyle alışveriş var gazda da Türkiye ile Rusya arasında. Dolayısıyla öyle e, yaptırımın içinde yer almamış ki yaptırımları delsin Türkiye. Yani böyle bir şey yok ama e, bir normal ihracat devam ediyor. Çünkü Türkiye Moskova'ya kapıları kapamıyor. İşte Rus oligarkların lüks yatları İstanbul'da, Marmaris'te, Bodrum'da demirlemiş durumda. Çok önemli Rus oligarkları çok rahatlıkla Türkiye'ye girip çıkabiliyorlar. Türkiye'de kalabiliyorlar. Ve bunu Türkiye açıktan da yapıyor zaten. Ben Moskova ile görüşürüm diyor. Görüşmek için benim sebeplerim var diyor. Aynı zamanda ben Moskova ile görüşüyorum diye siz şu anda tahıl krizinden kurtuldunuz diyor Türkiye. Aslında Ankara haklı. Ankara Moskova ile o temasları sürdürmese, Ukrayna ile Rusya arasında bir denge tutturmasa bu tahıl krizini kim görüşecekti Putin'le? Macron mu görüşecekti? Ya da İngiltere'nin Başbakanı Boris Johnson kim görüşecekti tahıl krizini? Yani Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden başka kimse görüşemeyecekti. Çünkü bir yaptırım uyguluyorsunuz. E, dolayısıyla Ankara bu köprüyü kurmuş ve bu köprü üzerinden bir diplomasi yürütüyor. Bunun da kazanımları var küresel sistem için. Ama Türkiye için kazanım, kazanımı da nedir? İşte ihracat rakamları. iki milyar dolar hem de iki ayda Türkiye'nin ihracatı Rusya'ya. Önemli tabii. Bu da Financial Times'ın dikkatini çekiyor ve Batı'nın bundan rahatsızlık duyduğunu, kaygı duyduğunu belirtiyor haberinde. Evet.